Bakın size çevreyi nasıl anlatabilirim diyeceğim ama buraya gelip yaşamak gerekiyor. Anlatmak bazen kelimelere sığmıyor. Hemen yavaş yavaş ustamızın yanına geliyorum. Efendim merhaba. Çok büyük bir sorumluluğu yürütüyorsunuz.
Aynen.
800 yıllık geleneği bir 800'e daha taşımak için elinizden geleni yapıyorsunuz.
Aynen öyle.
Sizi tanıyabilir miyim öncelikle?
İbrahim Sakçalı. Aşağı yukarı 45-50 senedir buradayım. Sezonda kebapçılık yapıyoruz. Başka bir şey yaptığımız yok. Emekliyiz.
Evet, Tarihi Pınarpazarı birçok yerde duyduğumuz ve geleneklerin yaşatıldığı, gelecek nesillere de taşındığı çok önemli bir kültür yeri aslında.
Evet, doğru söylüyorsunuz.
Sizin burada yaptığınız bu kültür taşıma işlemini öğrenebilir miyiz? Az önce gördük, kesimhanede hayvanlar kesildi, mis gibi taze etleriyle size geldi.
Evet. Aynen.
Siz de nasıl bir işleme giriyor? Bize anlatır mısınız ustam?
Şimdi bir kaburgalar, hayvanın kaburgasını alırız. Burada şişlere dizeriz. Şişten sonra fırına sokarız. Altında sularımız vardı. Su buharıyla beraber 3,5 saat pişer. Çıktıktan sonra, pişirdikten sonra müşterimize hizmetini veririz.
Evet, şimdi hemen bir çırpıda anlattınız ama bunun tabii ki bir ön hazırlığı da var diye biliyoruz.
Tabii, tabii.
Bu ön hazırlığından da bize bahseder misiniz? Mutlaka etlerin de bir özelliği olması gerekiyor.
Tabii.
Her etten bu kebap olur mu?
Bizim burada oğlak ve kuzudan yaparız. Bu sadece yalnız kaburgasından. Budundan da olur ama budu biraz yağsız olduğu için biraz şey olur yani, yağsız, lezzeti olmaz.
Yağ varsa lezzet var diyoruz.
Evet. Aynen, aynen.
Evet, ön hazırlığından bahsedelim. Kesimhaneden size geldi.
Evet.
Sonra?
Ondan sonra burada biraz dinlendiririz 1-2 saat. Dinlendikten sonra şişe takarız. Şişten sonra fırına girer.
Evet. Fırına girmeden önce özel bir sosu ya da dinlenme esnasında kullanılan kendi yağından başka özel bir sosu ya da katkısı?
3,5 saat pişer. Yok, hiçbir şey yok. Sadece sade et. Üstüne sadece onun iç yağını takarız. Daha yumuşak olsun diye. Ondan sonra fırına sokarız.
Peki siz bu mesleği nereden edindiniz?
Bu benim ata mesleğim. Benden önce dedem, babam, ondan önce onun babası, onun önce babası. O şekilde geliyor nesilden nesile. 5.
Evet, peki sizden sonra kim geliyor?
nesilim ben. Yok, benden sonra yok.
Evet, buna gerçekten üzüldük. Keşke sizden sonra da bunu aktaracak nesillerimiz olsaydı.
Aynen. Yok, evlatlar okudular, gittiler işte. Evlatlar okulda gittiler. Biz kaldık.
Efendim Allah uzun ömürler versin, sağlıklar versin.
Amin. Amin, amin.
Bir sonraki festivallerde yine bu lezzetleri halkla buluşturun diyoruz.
İnşallah, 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 inşallah. Bir çıkarayım hem bakın.
Efendim şu görmüş olduğumuz iç yağı olmazsa lezzeti olmaz diyorsunuz.
İç yağı, iç yağı.
O zaman bunun sırrı bu iç yağında.
Aynen.
Şimdiden iştahları kabartır vaziyette.
Tezgahımıza aldıktan sonra ne yapıyoruz efendim?
Evet. Buna müşterinin istediğine göre kiloyla ne kadar isterlerse o şekilde veriyoruz.
Hı hı.
Kesip veriyoruz.
Hı hı.
Şunu da göstereyim hele. İç yağı şöyle çıkar.
Evet sevgili izleyenlerimiz, bu hayvanlarımızın kesimi yan tarafta yapılıyor dedik.
İç yağı çıkar bu.
Yetiştirilmesi de dağda yörük çobanlarımız tarafından böyle özenle yetiştiriliyor.
Evet.
Zaten yörük denildi mi dağlar aklımıza geliyor, hayvan yetiştiriciliği aklımıza geliyor. O mis gibi doğada yetiştirilen hayvanların etleri de burada lezzet olarak tadıma sunuluyor.
Bu şekilde çıkar. Evet. Aynen. Aynen. Evet, aynen öyle.
İbrahim ustamızın 3,5 saat odun ateşinde pişirdiği etlerin parçalanmasına sıra geldi.
Evet. Ocağa koyuyoruz. Altında ocak yanıyor.
Yemeden geçmeyin diyor İbrahim Hocam.
Evet. Evet efendim.
İbrahim Ustam. Et, balık, kelle bunlar yenir.
Bunlar yeri elle. Aynen.
O zaman elle alıyoruz. Ustam muhteşem bir tat.
Afiyet olsun.
Gerçekten 800 yıllık tarihi yaşatan Tarihi Pınarpazarı'nda mutlaka bu standımıza gelin.
Bak bu yağlı tarafı da, bak bu yağlı tarafı daha güzel olur. Bak bu yağlı tarafı da daha güzel olur bak.
Hadi yağ tarafından da alıyoruz. Çok güzel.
Al kızım, al kızım. İnşallah.
İbrahim Ustam ellerinize sağlık.
Afiyet bal şeker olsun efendim.
İnşallah bu geleneğiniz yıllarca devam etsin.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Bir sonraki geleceğimiz tarihte belki sizden sonra teslim alacak bir nesilde görürüz umuduyla.
İnşallah. İnşallah, inşallah, inşallah. İşte yok, afiyet bal şeker olsun.
Elinize kolunuza sağlık.
Sağ olun efendim, teşekkür ederiz.
Kolaylıklar diliyoruz. Evet sevgili izleyenlerimiz, gördüğünüz gibi kuzularımız ocaktan çıktı, tandırdan çıktı. Müşterilerini burada bekliyor. İbrahim Ustam bunları çok güzel, lezzetli bir şekilde hazırladı ama bu lezzete lezzet katan mutfağın arka kısmında ellerinin lezzetiyle eşine destek veren bir de yardımcısı var, eşi. Efendim merhaba, sizi tanıyabilir miyim?
Hoş geldiniz. Ben Gülbeyaz Sakçalı, İbrahim Bey'in eşiyim.
Hoş bulduk.
Beraber bu işi yürütüyoruz şu an.
Evet, hayat müşterek. Tabii ki insanlar birbirlerine yardım ettiği sürece daha lezzeti, daha kaliteyi, daha başarıyı yakalıyorlar.
Yani
Siz de yıllardır eşinizle birlikte bu işi yapıyorsunuz.
bir şey yaptım.
Aynı zamanda işletmeniz de var herhalde.
İşletmemiz de var.
İşletmemiz nerede?
Ben halk eğitimden emekliyim, yani öğretmenim. Beyime yardım ediyorum işte.
Şimdi İbrahim Ustam dedi ki ben de spor akademisinden mezunum. Siz de öğretmensiniz. Her iki eğitimcimiz eğitim yolunda hizmetlerini yaptıktan sonra bu lezzet yolunda da birlikte hizmet vermeye başlamışlar.
Hizmet verdim.
Ne mutlu size. İşinizin zorlukları var mı efendim?
Tabii biraz zorlukları var ama
Mesela?
biraz yani yorucu oluyor.
Ne diyeyim artık, işçi sorunu oluyor. Ama inşallah beyimle ikimiz bu işi üstesinden gelmeye çalışıyoruz.
Evet, İbrahim Ustam da dedi gerçekten. Evet. Efendim ne mutlu sizlere. İnşallah bundan sonra da çok güzel bir şekilde mutlulukla, huzurla devam ettirirsiniz. Aynı kareye ikinizi de almak istiyorum şöyle. İbrahim Usta'ma ve eşine bir maşallah alırım. Sevgili Kültür Kervanı izleyicilerimiz 45 yıldır burada emek sarf ederek bu güzel geleneği yaşatıyorlar. Sevgili Kültür Kervanı izleyicilerimiz, Tarihi Pınar Pazarı'nda etkinlikler kapsamında belediye başkanımız da bu güzel kültürün yaşatıldığı bölümde görmek ne mutlu bizlere.
İçinde bulunduğumuz Pınar Pazarı Panayır alanı yaklaşık 800 yıldır Temmuz, Ağustos ve Eylül aylarında pazar günleri kurulan bir pazarımız. Pazarın esas işlevi bu bölgeden göçebe hayat yaşayan vatandaşların yılda bir sefer veresiye alışverişlerini tarif verdikleri buluşma yerleri, bu bölgedeki üretilen zirai ürünlerin ve hayvansal ürünlerin pazarlandığı bir bölge pazarı şeklinde bugüne kadar gelmiş. Ama pazarın esas önemini de buradaki taze et kesimi ve bu elimizde bulunan bu fırınlarda ürettiğimiz tandır kebapla ön plana çıkıyor. Biz tüm vatandaşlarımızın Eğirdir Tarihi Pınar Pazarı'nda tandır kebabı tatmalarını bekleriz ve öneririz.
Efendim az önce evet İbrahim Ustam bize işin inceliklerini anlattı.
Evet.
İnceliklerini anlatmasıyla birlikte çıkan ilk partiden tadına baktık. Yani şu ana kadar tatmış olduğum en lezzetli etlerdendi. İşin sırrını da söyledi bize tabii, iç yağ olması ve burada doğal ortamda yetiştirilen yörüklerimizin yetiştirdiği hayvanların taze kesimlerinin yapılmış olması da lezzeti ikiye katlıyor tabii ki.
Evet ama biz İbrahim ustamızdan evet bugüne kadar bir misyonu tamamladı. Devam ettiriyor. Ama burada yeni ustalar yetiştirmesini de bekliyoruz.
Evet, en büyük sıkıntının bu olduğunu söyledi. İnşallah bu anlamda belediye olarak sizler de bu kültürün gelecek nesillere aktarılması anlamında İbrahim Usta'ma bir kalfa <laughs> olursa sanırım önümüzdeki
Evet.
Evet.
yıllarda daha mutlu olacak gibi geliyor Sayın Başkanım.
İnşallah biz de destekleriz.
Efendim şimdilik çok teşekkür ediyoruz. Bu güzel lezzeti tatmaya davet ediyoruz siz de Sayın Başkanım.
Ben teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Evet. O zaman hemen et elle yeniyormuş. Ustamızın yaptığı bu yılki ilk etlerden bir atıştıralım.
Pınar Pazarı'nda gezimiz devam ediyor sevgili izleyenlerimiz.